Buradan aşağıdan çektim ya, kaybetti. Drone görüntü sistemi. Olgunlaşmışlarından. Gibi yapalım mı? Çünkü raf ömrü kısa ya. Bu da olmuş bak. Üzümün olgunluğunu anlayabilmenin de birkaç tane yöntemi var. Hep tek tek tatmak. Kahverengiye dönüştüğü zaman sapı üzüm olmuş demektir. Hastalığı diyoruz ona. Bunlar. Yaptın mı? Ben niye ne yapacağım? Kesmiyorum ki ben. He. Bunlardan birkaç tane sabahleyin keseriz. Bunları üzümün babası diye satıyorum ben bunu. Tatlanması gelmezler. Ben de adım Metin Halıcı. Çarçan köyünde üzüm üretici, çavuş üzümü ağırlıklı üzüm üreticiliği yapıyorum. Hasata başladık. Allah bereket versin. Bu sene hasatımız da iyi.
Bu yıl biraz erken başladı galiba.
Evet, havalar sıcak gitti. Yaklaşık bir ay evvel başladı hasat. Normalde Eylül'e doğru, Eylül'ün ilk haftası yaptığımız hasatı Ağustos ayının ilk haftasında kesmeye başladık. Rekolte bu sene fena değil. Yağmurlar mevsiminde yağdı. Kurak gittiği zaman hafif gittiği için biraz külleme görüldü ama çok sıkıntı yapmadı. Bir rekolte de iyi. Biz genellikle 10-15 kilo arasında bir omcadan, bir çatıktan üzüm alırız. Bu sene iyi. Yaklaşık o rakamları yakaladık. Ben 4 dekar benim alanım. Burada 700 omca vardı. Kuruyanlar falan oldu. 600'ün üstündedir. Yani yaklaşık ben gene de 1 ton, 1,5 ton zaten bir dekardan üzüm alınır. Ben 6 tona yakın üzüm bekliyorum, hasat bekliyorum. Benim bağımda 13 çeşit üzüm var ama çavuş olarak 4 çeşit çavuş üzümü var.
Pazarda satış yapıyorsunuz.
Pazarda da satış yapıyoruz. Çavuş üzümü, Safranbolu çavuşu özellikle çavuş işte üzümün babası. Bir de çiftlik üzümü dediğimiz daha ince taneli, daha ufak taneli bir çavuş üzümü var. Pembe çavuş var. Bölgemizde üretilen çok ince kabuk, daha da kaliteli bir üzümdür. Fakat daha yetiştirmesi çok zor. O üzümün daha az ondan. Bende 13 çeşit üzüm var bağımda. Kilo fiyatı bu sene 60-70 lira. Fakat kaliteli çavuş 80 lira o civarda gidiyor. Onlar çabucak şey yapar.